Herkese merhaba. Okumayı zamansız bir zamana ve kolektif için yapıyorum. Şifa olsun. Bu açılıma denk geldiyseniz mali konularda sorunlar yaşıyor, iş hayatınızda hak ettiğinizi alamıyor, ilişkilerinizde sevilmediğinizi hissediyorsunuz. Herhangi bir alanda ya da hepsinde dışlanma ve reddedilme korkusu özgüveninize ciddi hasarlar vermiş. Bazen kendinizi cüzzamlı gibi hissediyor olabilirsiniz. Cüzzam yoksul ülkelerde yaygındı ve hastalığa yakalananlara ayırt etmek için zil takılırdı. Aslında zamanında müdahale edilerek ilaç tedavisi alabilselerdi ölümcül olan bu hastalıkları düzelebilirdi. Siz cüzzamlı değilsiniz. Sizin ilacınız kendi zihninizde ve kendi iç potansiyelinizde. Size güzel haberlerim var. Kaderiniz değişecek ve sıkıştığınız konularda güçlü bir şekilde güvence altına alacaksınız. Burada size düşen görev o ilk tohumu ekmek için harekete geçmek. Kader niyete aşıktır. Belki şu anda farkında değilsiniz ancak niyet ederek harekete geçtiğinizde attığınız bu adım yaşamınızda büyük etkiler yaratacak. Sistem size fırsatı sunuyor ama tohumu kendiniz ekmelisiniz. İhtiyaç duyduğunuz güç sistem tarafından size verilecek. Risk almaktan korkmayın. Şimdi iyi görünmeyen bir şey daha sonra işinize yarayabilir. Yaşamınızda şu anda hayallerinizi gerçeğe dönüştürebilecek çok olumlu enerjiler var. İstikrarlı, kararlı ve inançlı olursanız yaşadığınız tüm bu olumsuz durum ve duygulardan kurtulacaksınız. Ummadığınız anda karşınıza çıkacak olumlu gelişmeler geçmişte yaptığınız iyiliklerin bir tezahürü. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın.